Evet, bugün Yapıkredi-Arca Balistik maçının ardından Ali ve Samet'le birlikteyiz. Evet, Samet'le başlayalım. Maçın oyuncusu oldun. Düşüncelerini alalım.
Vallahi aslında maçı baştan koparabilirdik. Ee, erken gol bulduk. Sonrasında çok hakikaten şanssız goller yedik. Kendi kalemize attık falan. Biraz rakibe de orada direnç verdik. Ee, o yüzden berabere bitti ilk yarı. Ee, sonrasında ikinci yarıda tekrar öne geçtik falan. Çok mücadeleli bir maç oldu bir defa. Çok basit hatalar da yapıldı gollerde ama e, sonunda e, karşılıklı gitti geldi maç maçın sonuna doğru. E, sonunda biz attık. Yani bazı pozisyonlarda biraz biz daha şanslıydık ama e, aslında bundan daha iyi bir takımız. Yani turnuvanın başından beri böyle biraz çok fazla eksiğimiz, gelmeyen arkadaşlar, sakat arkadaşlar falan vardı. Onlar da katıldıkça, gittikçe her maç daha iyi oluyoruz üstüne koyarak.
Teşekkür ederiz. Evet Ali, senle devam edelim.
Ee, Bence maça e, biz de iyi başladık. Biz de şanssız duran toplardan goller yedik. Hep de aynı tip goller yedik. Ee, çok gittili geldiği maç oldu. Biz çok fazla pozisyon kaçırdık. Ee, bizim de kazanabileceğimiz bir maçtı. Ee, gruptan da çıkabilirdik. Ee, ama olmadı. Rakibi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.